Olanı da Allah yüceltir.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu Bandırma'da sivil toplum örgütleriyle bir araya geldi. Soylu, on yedi Aralık'ta Türkiye'nin gelişmesine ve büyümesine muhalefet edenlerin bir darbe girişimi ortaya koyduğunu söyledi.
Halk Partili ve Milliyetçi Hareket Partili seçmenlere, onlara oy verenlere, onlara gönül sevgisi besleyenlere söylüyorum. Sadece koltuk uğruna Türkiye'nin bekasını ve Türkiye'nin geleceğini tehlikeye atmaya çalışıyorlar. Sadece koltuk uğruna. Türkiye'nin bekasını ve Türkiye'nin geleceğini bir vesileyle demokrasiye yapılan suikastı görmezden geliyorlar. Eğer Tayyip Erdoğan bu iradeyi göstermeseydi, bu kararlılığı göstermeseydi, bu mücadeleyi ortaya koymasaydı, teslim olsaydı, kuşatılmış bir Türkiye ile karşı karşıya kalırdık. Ele geçirilmiş bir Türkiye ile karşı karşıya kalırdık.
İçişleri